Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir hünkarbeğendi tarifi vereceğim. Hem kendiniz için hem de misafirleriniz için hazırlayabileceğiniz mükemmel bir yemek. Ben sık sık yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzemelerimizi sayalım. iki yüz elli gram et, iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet doğranmış soğan, bir kase rendelenmiş kaşar, iki adet doğranmış domates, bir adet yeşil biber, iki kaşık salça, beş adet közlenmiş patlıcan, bir su bardağı süt. Şimdi etimizi pişirmekle başlayalım. Tavamıza üç yemek kaşığı kadar yağ ekledim ve doğranmış olan kuşbaşı etimizi ekleyip karıştırıyorum. Suyunu salıp çekinceye kadar kavuracağım. Etimiz suyunu çekmiş. Doğramış olduğumuz bir adet soğanı ekleyelim. Bir adet doğramış olduğumuz biberimizi de ekleyelim. Ve kavuralım biraz daha. Kavurduk. iki yemek kaşığı olan salçamızı ekleyelim. Kavuralım biraz. Domatesimizi ekleyelim. Do- domatesimizin kabuğunu soyup da doğrayacağız. iki bardak da suyumuzu ekleyeceğiz. Suyumuz sıcak olacak. Etimiz yumuşayana kadar pişirelim. Şimdi beğendimizin yapımına geçelim. iki yemek kaşığı tereyağında iki yemek kaşığı unumuzu kavuralım.
Unumu kavurdum. Közlenip doğranmış olan beş adet patlıcanımı ekleyip ezerek karıştıracağım. Ben daha önceden közlemiştim, buzluğuma atmıştım. Sizler de ister fırınınızda ister ocakta közleyip yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kesinlikle deneyin. İyice ezerek pişirelim. Evet, bir bardağa yakın sütümüzü yavaş yavaş ekleyerek karıştıralım. Son olarak rendelenmiş olan bir kase kaşarımızı ekliyoruz. Biraz da tuz ve karabiber ekliyoruz. Birer çay kaşığı kadar. Ve karıştıralım. Malzemeler birbirine iyice karıştıktan sonra biraz daha karıştırıp kapatıyoruz. Etimiz pişti. Baharatlarını ekleyip karıştırıp daha sonra kapatalım altını. Hünkar beğendim hazır. Servis tabağımıza aldık. Tadına baktım. Yine müthiş olmuş. İsterseniz üzerine doğranmış maydanoz ekebilirsiniz. Etiyle olsun, içine eklenen malzemelerle olsun son derece besleyici ve lezzetli bir yemek. Ayrıca görsel olarak da güzel bir yemek. Siz de deneyip olumlu olumsuz sonuçlarınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.